Bugüne kadar hep takım için fedakarlıklar yaptım. Hiçbir zaman kendi başarımı takımın başarısının üzerinde tutmadım. Hiçbir zaman şanda, şöhrette gözüm olmadı. Hiçbir zaman kendimi ön plana çıkarmaya çalışmadım. Hep takımımın başarısı benim başarım dedim.
Alo, Ulaşım. Siz istediğiniz desteği alacağız. En iyi ormancı zaten bizde. Jankos gelse değişmeyiz biliyorsun.
Kule son vuruş, evet orada. Orada şifada fayda etmedi. Kendi üzerine kullandı ama çok talihsiz. <laughs> Yine önde yakalandı. Buna
Yine önde yakalandı.
Of, gerçekten hala bu şekilde mi ölürüm ya? Bu ne şimdi?
Hep takımımın başarısı benim başarım dedim. Bu yüzden bu sene destek rolünde...
Furkan! Tamam lan, yeni destek alıyoruz, geç ormana.
Beyler boş yapmayın lütfen ya.
Furkan jungle devam edecek. Ama support'u ne yapacağız? Çok iyi bir fikrim var.